Çakal Lezzetler sunar demekten gurur duyduğum bir bölümle karşınızdayım. Çakal Beyti Sarma.
Ne kodun la kafana? Çakal Lezzetler.
Tariflerimde veya tasvirlerimde mümkün olduğunca çok detay vererek sizin kafanızda tatmadığınız bir şeyi bile tadıyormuşçasına anlamanızı sağlamaya çalışan biriyim. Çok iyi bir kebapçının beyti sarması gibi tabii ki olmayacak. Bunu iddia etmiyorum ama muhteşem bir yemek olacak. Aynı zamanda şunu da üzülerek söylemeliyim ki beyti sarmadan yola çıkılıp Evde Beyti Sarma adı altında sanıyorum ki tüm videoları izledim. Çok fazla uğraşmışlar. Lezzet bunun yanına yanaşmasının ihtimali yok. Fırında köfte, kuru. Abi köfteyi pişirmiş hepsi. Yani beyti gibi yapmışlar. Pişirmişler. Bir de onu yufkalara mufkalara sarıp bir daha fırına falan atmışlar. Onların hepsinden çok daha az emek sarf edeceğiz ve ev şartlarında da beyti sarmaya oldukça yakın ve çok lezzetli bir şey yapacağız. Bazen böyle üstüne çok çalıştığım bölümlerde çok konuşuyorum, özür dilerim ama. Tarifimizin alameti farikası şu. Beyti bir kebaptır, Adana gibi şişe dizilir, ateşte pişer tıs tıs tıs. O bir hamburgerse biz bugün sloppy joe yapacağız. Yani içinde köftenin birleşmiş hali hiç yok. Biz kıymayı full ayrı kullanacağız. İçeriklerini de beyti ile birebir aynı yapacağız. Peki bunca kebap varken böyle bir çakallığı neden bu kebapta yapıyorum ve bunu savunuyorum? Sebebi şu. Beytinin en ayırıcı özelliği maydanoz ve sarımsağı. E şimdi bir şeyin içine maydanoz ve sarımsak girince zaten çok baskın bir tat olarak kendi varlığını hissettiriyor. Kıyma gibi burada size Adana kebap yapsam yanına bile yaklaşamaz. Hiç benzemez. Ancak beytinin içinde bu bahsettiğim şeyler olduğu için kıyma olan hali de oldukça beyti kebap hissiyatını veriyor. Yine burada da bitmiyor. Beyti sarmanın içinde ne var? Harika bir sos var, harika bir yoğurt var. E bunlar da girince bu harika kebabın evet yüzde yirmilik kısmını yapamadık. Alevde pişirmek, şişte ve hatta tabii ki bıçak arası. Ama yüzde seksenlik kısmı yine duruyor. Evimizde sadece on dakikada yapabileceğimiz şekilde hazır ve çok basit. Şimdi tarife geçelim. İlk kahramanımız kuyruk yağı. Kuyruk yağını nereden bulacağım diye merak ediyor olabilirsiniz. Eve market alışveriş yapabileceğimiz en büyük markalardan birinden aldım. Var oranın kasap şeyinde. Ha şöyle aldım attım dolaba. Tavsiye ederim kebap severlere. Bu arada kuyruk yağı donukken de çok rahat kesilebilen bir şey. Tık ucundan kestim, geri koydum. Kuyruk yağı bana sorarsanız kebabı kebap yapan şeydir ama herkes de o kadar bayılmaz. O yüzden kuyruk yağı yoksa da evinizde bu yemeği yapmaktan vazgeçmeyin. Kuyruk yağını kıyıyorum. Kuyruk yağı böyle biraz parçalara ayırmakta zorlanabilirsiniz. Birçoklarımızın evinde bulunan mini bir kıyma makinesi göstereceğim size. Bu tarz bir sarımsak ezeceğiniz varsa eğer. Şöyle ama çok doldurmayın. Üstten de çıkar. Şöyle basın ve bıçakla alın.
Urfalı anneannem ne yapardı biliyor musunuz? Şöyle onun bir bıçak tutma yöntemi vardı. Şöyle, şöyle fıçık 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 kendi bıçak arası kıymasını böyle iki, iki bıçakla yapardı. Şimdi mümkün oldukça minik minik kesin ki donukken daha rahat kesilir. Gördüğünüz gibi ufak ufak parça parça atıyorum. Sebebini söyleyeceğim. Kebap yoğrulmaz. Kebap parmak uçlarıyla şöyle hafif karıştırılır ve çıp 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 şişe dizilir. Böyle köfte gibi yoğurayım hepsi birbirine karışsın. Hayır, tam tersi. Adana kebabı Adana kebap yapan şey onların böyle ayrık ayrık durmasıdır. Hani öyle olur ya, bir şeyi mikserden geçirirseniz tadı farklıdır. Küçük küçük küp küp yaparsanız tadı farklıdır. Salata yapıyoruz diyelim. Mikserden geçirince tek bir tat olur. O kuyruğun bazı kısımlarında böyle birbirinden ayrılmayan lifimsi şeyler oluyor. Onları da elimle ayırdım ve koymadım. Deliler gibi sarımsak koymayacağım. Bir buçuk diş koyuyorum sadece. Ve şimdi baharatlar. Birazcık karabiber, tuz. Bakın parmaklarımın ucuyla hafif hafif dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi kum saati işareti yok oldu. Yani tavam harika bir şekilde pişirmeye hazır. Tavaya çok yoğun basmayacağım. Yoğun basarsam sulanır ve hiç kebap gibi bir şey olmaz. Böyle geniş aralıklarla. Aha. Tavam çok iyi bir tava. Tefal'in son serisi. Isıyı çok iyi tutuyor. Görüntüye bakın. Sarsmıyorum kebabı. Bu arada pişerken bir yandan da sosumuza başlayalım. Bolca tereyağı attım. Tuz ve azıcık şeker. Tost makinesine domates atmıştım demiş. Şimdi biber de atıyorum. Şimdi hem sağlamlığı hem de çıtırlığı arttırmak için bir de tost makinesine koyacağım. Bakın sağlamlık da arttı. Çok da basmadım gördüğünüz gibi ama şöyle hop parçalanmadan tek parça geliyor. Normalde dilimliyor. Bıçağın ucuyla hop diye tak tabağa koyuyor. Çünkü sağlam. İçeride çivi gibi tutan bir kebap var. Bizde öyle değil. O yüzden tabağa koyduktan sonra kesiyorum. Burası da şef payı. Kamera woman.
Bu tarz kebaplarda da şey vardır ya, sütle beraber konfleksi eşit bitirme şeyi. Yoğurdu da hep az koyarlar ya. Hani büyük böyle bir buçuk bile söyleseniz yoğurt sabit gelir. Bak şu an buna biraz sinirlendim. Hizmet sektörünün böyle saçma şeyleri var. Mesela bir buçuk porsiyon neden bir buçuk katı olur? O zaman menüde niye bir buçuk diye bir şey var ya? O zaman altı da söylerim. altı da olsun o zaman. Yani bir buçuğun bir buçuk katı olmaması lazım. Bir buçuğun bir nokta üç katı olması lazım. Neden? E zaten sen aynı tabağı kullanıyorsun. Zaten işte aynı yoğurdu kullanıyorsun. Yoğurdu bir buçuk katına çıkarmıyorsun. Sadece eti bir buçuk katına çık- yani hiçbir çakal. Yani anladınız siz beni. Bu sos muhteşem bir sos. Harika bir İskender sosu bu aslında. Oh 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 oh. Durumlar kötü. Durumlar kötü arkadaş. Gönül ister ki bir şöyle beyti sarma ye be. Ama onu ancak maaşı aldığın gün yiyebilirsin. Ya da Erman Toroğlu'ysan falan yiyebilirsin herhalde bir tek. Ne öyle insanlar yiyordur beyti sarmayı. Biz küçükken yerdik. Vallahi biz küçükken yiyebiliyorduk. Her neyse. Sadece on dakikada evde Çakal Beyti sarma. Bakalım, yakından bakalım efendim. Şimdi çakal olduğunu anlayabiliyor musunuz bakışta? Anlayabilen var mı? Anlayabilen, evet. O arkadan bir el görüyorum. Sanki şey mi diyor, dağılmış mı diyor kıymaları mı diyor. Kıyma. İyi kebap dağınık dağınık olur kardeşim. Otur. Aslında bildi. Bildi aslında. Ama iyi kebap da dağınık dağınık olur bu arada. İyi kebap bulgur gibi dökülür. Şu an elimde tutmuş olduğum şey Çakal Beyti sarma. Gururla sunuyorum. O küçükken gittiğimiz kebapçılarda her şeyin tadı bir daha güzeldi ya. Galiba tat reseptörleri daha çok, daha fazla tat reseptörü çalışıyormuş. O yüzden de daha lezzetli algılıyormuşuz her şeyi. Yani daha iyi algılıyormuşuz ama bizim abi Antalya'da Seçkin diye bir kebapçı vardı. Böyle metal tabakta getirirdi. Abo! Şeydeydi, Güllük'te. Hani bilenler şey yapsın diye. Ben bir daha öylesini yemedim çok. Aa, ben bugün bölüm boyunca şive yapmadım. Kuyruk yağı ölmeden. <laughs> Ya şivesiz böyle kebap bölümü mü yapılır ya?
Ya hadi ye ya. Of.
Bu ne biçim iş ya?
Yaptın ya senin için yıllardır şive.
Kıllar desen... Ya bu aslında Çakal Lezzetlerin ilk çıkış noktası Snapchat'ti. Snapchat'te ben çakal tarifleri dünyanın en saçma şivesiyle böyle hiç tutarlılığı olmayan, komik değil. O kadar kötü ki kahkaha atmaya başlıyorsunuz belli bir şeyden sonra. Yani seviyordu, öyle diyordu insanlar. O yüzden de dikkat ederseniz Çakal Lezzetlerin ilk bölümleri arkadaşlar merhaba diye başlıyor. Çünkü oranın kalıbıydı aslında. Snapchat'ten gelenleri üzmemek için arkadaşlar merhaba diye başladım ben ilk, ilk başta bölümlere, sonra fade out oldu gitti.
Bu beyti sarmadır arkadaşlar. Bir de buna bazıları Antep fıstığı tozu da serper ya. Uf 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 uf. Yaptığınız çakal beyti sarmaları bekliyorum muhakkak. Yani böyle büyük konuşamıyorum çünkü elbette olabilir internetin bir yerlerinde. Başka kanallarda çekilmiş olabilir ama yaptığım araştırmalarda göremedim. Yani buna da dikkat etmeye çalışıyorum. Tabii ki çok klasik tarifler hepimizin kanalında var ama bu tarz bir arkasında bu çakal beyti sarmadır dediğim, evde kendi kendime bulduğum bir şey sanarak burada size şey yapıyorum. Sanki de başka yerlerde yok. Yani o yüzden başka kanalda bulamazsınız. Afiyet olsun. Bana yapmayı, yollamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Instagram, TikTok, Reels buraları da artık bayağı aktif kullanmaya çalışıyorum. Oralardan da takip edin. Görüşeceğiz sizinle. Ya gerçekten çok güzel ya. Kendi damak zevkime göre çok çok üst seviyede bir lezzet ve çok başarılı bir yemek olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda pratik diye de tabii ki. Ne diyeyim artık ben daha size. Çok iyi ya. Gelsin artık şu teknoloji, size de tattırayım ya. En azından bir bin lira iki bin lira falan sıkıştırırsınız cebime. Emir her zaman o, o yüz kişiye tattırabilecek. Ben de iki biner lira alırım hepinizden. Of. Düşünsenize gece uyandırıyorum sizi. Abi, abi kalk kalk. Şu an mesela saat iki. Lan Emir git başımdan ya. Ya kalk abi kalk. Beyti sarma yaptım. Deme. Dur bir yiyeyim. Sonra hanıma döndüğünüzde vay be güzelmiş beyti sarma. Hanım der ki o bey bey bu ne ya sarımsaklı sarımsaklı nereden çıktı şimdi? Günümüz teknolojilerinde isteyen istediği şeyin tadına bakabiliyor artık. Falan filan, o kısmı beni ilgilendirir.